Dördüncü sorumuz çocuklar. 4 farklı şerit dikey olarak uçları aynı hizada olacak şekilde yan yana aşağıdaki gibi konularak bazı uzunlukları santimetre cinsinden verilmiştir. Bu şeritler daha sonra yatay olarak aşağıdaki gibi kağıda yapıştırılıyor. Buna göre son durumda soru işaretle gösterilen uzunluk kaç santimetredir demiş. Şimdi çocuklar bakın, şu uzunluğu soruyor bize. Bizim bu uzunluğu bulabilmemiz için mavi ile pembenin toplamını bulup bu toplamdan kahverengi şerit ile yeşil şeridin uzunluğunu çıkarmamız gerekir. Evet. Onu da nasıl bulacağız? Buradaki verilen uzunluklardan. Bakın, mavi şerit 64 tam onda 5 santimetreymiş. Yani ben buraya 64 tam onda 5 yazabilirim. Artı pembe şerit. Şimdi çocuklar pembe şeridin uzunluğu bakın. Buradan buraya kadar 28 tam %64. Bir de şurası var. Orayı da şuradan ölçüyoruz. 15 tam onda 9. Bunların toplamıdır. O zaman biz pembe şeridi bulmak için 28 tam %64'ü 15 tam onda 9'la toplayacağız. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazacağız ve toplayacağız. Evet, buraya 0 yazabiliriz. 4 0 daha 4, 6 9 daha 15, elde var 1. 8 5 daha 13, 1 de elde 14, 14'ün 4'ü elde var 1, 2 1 daha 3, 1 de elde 4. 44 tam %54 santimetre imiş. Yani pembe şeridimiz 44 tam %54 yazılır. Bunları topladığımızda bunun şuradan şuraya kadar olan uzunluğunu bulmuş oluruz. Toplayalım. Yanına yazalım. Şimdi alt alta yazalım. Bu zaten pembe şeridin uzunluğuydu. Mavi şeridi de yazalım. 64 tam onda 5. Topla. 4. 10'un 0 elde var 1. 4 4 daha 8, 1 de elde 9. 6 4 daha 10. 109 tam %4. Şurası 109 tam %4 santimetre. Şimdi çocuklar kahverengi çubukla yeşil çubuğun toplamını bulup bu 109 tam %4'ten çıkaracağız. Kahverengi çubuk kaç santimetre? Bakın buradan buraya kadar olan uzunluk.
Mavinin uzunluğu 64,5'tu. Mavinin uzunluğundan şu 17 tam %25 santimetreyi çıkarırsak kahverengi şeritin uzunluğunu bulmuş oluruz. Yani 64,5'tan 17 tam %25'i çıkaracağız. Yine virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. Evet. Ondalık gösterimlerde en sona 0 koyabiliyorduk istediğimiz kadar. Değerini değiştirmiyordu. 0'dan 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 10'dan 5 çıktı. 5. 4'ten 2 çıktı. 2. Virgüllerin altına yine virgül. 4'ten 7 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 14'ten 7 çıktı. 7. Burada 5 kaldı. 5'ten 1 çıktı. 4. Kahverengi çubuğun uzunluğu da 47 tam %25 santimetre çıktı. Peki yeşilin uzunluğu neydi? Bakın çocuklar. Yeşil de 15 tam 10'da 9. 15 tam 10'da 9 santimetre. Şimdi biz kahverengi ile yeşili toplayacağız ve mavi ile pembenin uzunluğunun içerisinden çıkaracağız. Yani burada mavi ile pembeyi bir ölçüt olarak alacağız. Hemen toplayalım kahverengi ile yeşilin uzunluğunu. Bakın bu kahverenginin uzunluğuydu. Yeşilin uzunluğu da altına yazalım. 15 tam 10'da 9. Toplayalım. 5, 11'in biri elde var 1, 7, 5, 12, 1 de elde 13, elde var 1, 4, 1, 5, bir de elde 6. 63 tam %15. Neresi bu? Kahverengi ile yeşil. Çocuklar 109 tam %4'ten 63 tam %15'i çıkarırsak bu soru işaretinin uzunluğunu bulmuş oluruz. 4'ten 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk alacağız. Komşuda da yok. O da komşusundan alacak. 9 kalacak. Bize bir onluk verecek. 14 olacak burası. 14'ten 5 çıktı 9. 9'dan 1 çıktı 8. Virgüllerin altına yine virgül. 8'den 3 çıktı 5. 0'dan 6 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burada 0 kaldı. 10'dan 6 çıktı 4. İşte bize soru işaretiyle belirttiği yerin uzunluğu 45 tam %89'muş diyoruz ve cevabımız B seçeneği çocuklar. Evet, geldik 5. sorumuza. Erdal toplamda 8 GB kapasiteli flash diskini dosyalar halinde kategorilendirmiştir. Bu flash diskte bulunan tüm dosyalara ve kapladığı kapasitesine ait tablo aşağıda verilmiştir. Erdal daha sonra bilgisayarında bulunan bir filmi ve bir müziği flash diskine yüklemeye çalışmış ve aşağıdaki hata mesajını almıştır. İndirilirken hata oluştu. Cihaz tamamen dolu demiş çocuklar. Buna göre Erdal aşağıdaki seçeneklerde kapasitesi verilen film ve müzikten hangisini seçmesi halinde hata mesajı almaz?
Şimdi bakın. Önce flash diskte bulunan filmler, müzikler, belgeler, programlar toplam kaç gigabyte yer kaplıyor onu bulacağız. Sonra kapasitemiz 8 GB. Bunların toplamını 8 GB'dan çıkaracağız. Ne kadar boş alan var onu bir tespit edeceğiz çocuklar. İşte o alana hangi seçenekteki toplamlar sığabilir ona bakacağız. Şimdi toplayalım. Filmler 2 tam %74 GB. Müzikler 1 tam onda 5. Belgeler 0 tam %63. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. 1 tam programlar %48. Topladığımızda bunları buraya 0 koyabiliyoruz. 4, 3 daha 7, 8 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 7, 12, 18, 22, 1 de elde 23. 23'ün 3'ü elde var 2. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyoruz virgülümüzü. 2, 3, 4, 2 de elde 6. Bakın 6 tam %35 GB bunların toplamı. Yani bu kadar alan dolu. Peki 8 GB'dan çıkaralım şimdi. Çocuklar 8'den 6 tam %35'i çıkarırken 8,00 yazıyoruz. Doğal sayıları biliyorsunuz. Bu 8 demektir. Bu şekilde yazıyoruz. Tam altına da virgüller alt alta gelecek şekilde çıkaracağımız sayıyı yazıyoruz. 6 tam %35'i çıkarıyoruz. Sıfırdan 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk almaya gittik. Onda da yok. Komşu buradan bir onluk aldı. Kendisi 10 oldu. Bize birini verince 9 kaldı. Biz de 10 olduk. 10'dan 5 çıktı. 5. 9'dan 3 çıktı. 6. Virgüllerin altına yine virgül. 7'den 6 çıktı. 1. Bakın 1 tam %65 GB boş alanımız var. Yani bu kapasitenin üzerinde bir kopyalama yapamayız. O zaman cihaz tamamen dolu uyarısını alırız. Mesaj almamamız için uyarı mesajı ne yapacağız şimdi? 1 tam %65'ten küçük olan kapasiteyi bulacağız. A seçeneğinde topladığımızda film ve müzik kapasitesini çocuklar 1 tam %42 ile 0 tam %24'ü toplarsanız 1 tam %66 çıkar. Bakın bundan büyük. Şuraya yazayım ben. 1 tam %65'ten az olacak ya da 1 tam %65 olacak. A seçeneği olamaz çünkü kapasiteyi Ne yapar? Uyarı verir. Kapasiteden çok. Boş alanımızdan çok. 1 tam %36 ile 0 tam onda 6'yı toplarsak 1 tam %96 çıkar. Bu da 1 tam %65'ten çok. C'ye baktığımızda 1 tam onda 2 ile 0 tam %44'ü topladığımızda 1 tam %64 GB yapar. Bakın 1 tam %64 bizim boş alanımızdan az. Dolayısıyla C'yi kopyalayabiliriz. Uyarı vermez. Doğru cevabımız C olacak.